Baba taksiyle mi gideceğiz?
Biraz yürüyüp dolmuşa mı insek acaba be?
Olur mu?
Hadi ben sizi bırakayım.
Ayşegül teşekkür ederiz. Gerekmez. Bırak biz yolumuza gidelim hadi.
Poyraz. Tamam ya. Yanlış bir şey yapmış olabilirim. Ama niye yaptım bir düşünsene. Seni kaybetmemek için yaptım. Bunu düşünmek bu kadar zor değil herhalde. Öf iyi tamam. Nasıl istersen. Görüşürüz.
Nasıldı?
Ya baba şu taktikleri bir ara bana da öğret ya.
Sen hiç merak etme. Hepsini öğreteceğim sana. Parçalayacaksın ortalığı. Yürü. Evet. Bak şimdi Sinancığım. Kadın erkek ilişkileri çok basit bir temele dayanır. Kaçan kovalanır. Anladın mı? Eline fırsat geçti mi acımayacaksın.
Kaçan kovalanır diyorsun yani.
Aynen öyle diyorum. Bu kadar basit işte. Tribini atacaksın. Mesela seni aradı mı? Öyle hemen dönmeyeceksin. Bırak bakalım beklesin biraz. Biraz kursun kafasında ne oluyor. Anladın? Ha?
Oo ne menem.
Ne menem değil be oğlum be. Menemen be, menemen. Ah ben yaptım, nasıl olmuş?
Ya olmamış ki bu.
Niye olmamış paşam?
Sen bir de Ayşegül ablanınkinden de atacaksın.
Sen de çıktığın kabuğu beğenmiyorsun be oğlum be. Hı.
Ya ne bu evlilik muhabbeti falan? Evlenecek misiniz cidden?
Yok be oğlum öyle bir şey ya.
Harbi evlilik de zor iş ya. Annemle de her şey böyle başlamıştı. Sonradan hep kavga dövüş.
Ya sen nereden girdin şimdi oralara be? Boş ver hadi ye yemeğini. Soğuyacak, buz gibi olacak. Hadi. Hop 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 yemek.
Alo Ayşegül abla.
Sinan, baban telefonlarımı açmıyor.
Ayşegül abla benden duymuş olma ama babam deminden beri kaçan kovalanır diye şeyler diyor. Ya taktik yapıyor galiba.
Ha, ben gösteririm ona taktiği.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Haklı olduğu yerlerde yok değil ama.
İstersen ben sizi buluşturabilirim.
Var. Nasıl yapacakmışsın o işi?
Ya sen bir yer söyle, ben getiririm onu oraya.
Tamam olur. Bir yer buldum ha. Yalnız bu Çin restoranı olur mu?
Çin, Japon fark etmez. Getiririm ben.
Tamam. Görüşürüz o zaman.
Tamam görüşürüz. Mesaj at bana tamam?
Tamam canım. İşte bana bak. Sakın babana çaktırma.
Tamam.
Tamam hadi bay bay. Neymiş? Vay havalı bir yer ha. Güzelmiş.
Oğlum buz gibi oldu yemek. Kimle konuşuyordun?
Ayşegül ablayla.
Ha. Ne diyor?
Akşama Çin restoranına gideceğiz. Sürpriz yapacakmış sana. Ama benden duymadın ha.
Maşallah be oğlum, maşallah. Ağzın pek sıkıymış senin de.
Sağ ol. Öyledir vallahi. Övünmek gibi olmasın.
Hadi ye. Buz gibi oldu, hiçbir şeye benzemedi. Ondan sonra Ayşegül ablanınki daha güzel.
Oğlum bir taktik buldum var ya babam verdi. Bak bunu uygulayacağım ve Pelin hayatım sonuna kadar peşimden gelecek.
Allah Allah, neymiş o?
Kardeşini izle.
Hadi bakalım.
Sinan, sen 23 Nisan'da şiir okuyacak mısın? Öğretmen adını yazmış. Aynı şiiri okumayalım.
Tabii mi?
Ne yapıyor bu manyak?
Vallahi bu sefer ben de anlamış değilim ha. Allah Allah.
Of baba ya, senin vereceğin taktiğe ben.
Söyle oğlum.
Ya baba, verdiğin taktik yine işe yaramadı. Ben kaçtım ama kimse beni kovalamadı.
Lan sen kesin yanlış anlamışsındır yine bir şeyleri.
Yo, aynen dediğin gibi yaptım. Neyse, ne oldu Bahri amcayla Ayşegül abla meselesi, barıştırdın mı?
Şu an var ya sarılıp ağlaşıyorlar o derece yani.
Ha, iyi iyi. Hadi ben kapatıyorum.
Tamam tamam hadi kapat.